Hazır mısın prenses?
Evet Finn. Ama önce seninle takılırken ne kadar çok eğlendiğimi söylemek istiyorum.
Aa, ben de.
Ve ben keşke kalabilseydim bu şekilde. Seninle ama...
Ben biliyorum prenses.
İzninle Finn.
Hazır mısın prenses?
Evet Finn. Ama önce seninle takılırken ne kadar çok eğlendiğimi söylemek istiyorum.
Aa, ben de.
Ve ben keşke kalabilseydim bu şekilde. Seninle ama...
Ben biliyorum prenses.
İzninle Finn.
Ama bak dostum, bir prensesin kalbini nasıl kazanacağınla ilgili küçük bir sırrımı paylaşayım. Kolay değil ama ısrarcı olmalısın. Bir şeytan lordunu yenmen gerekebilir ve birkaç dünyada yolculuk etmen. Ama başarınca büyücünün merdiveninden çıkıp su dünyasında bulduğun anahtarı odanın kapısını açmak için kullanırsın. Sonra doğruca prensese gidersin ve ona öpücük verirsin.
Kazandınız.
Evet. Ama bak dostum, bir prensesin kalbini nasıl kazanacağınla ilgili küçük bir sırrımı paylaşayım. Kolay değil ama ısrarcı olmalısın. Bir şeytan lordunu yenmen gerekebilir ve birkaç dünyada yolculuk etmen. Ama başarınca büyücünün merdiveninden çıkıp su dünyasında bulduğun anahtarı odanın kapısını açmak için kullanırsın. Sonra doğruca prensese gidersin ve...
Kazandınız.
Evet.